yirmi altısında Allah izin verirse inşallah aşuremizi kaynatacağız. Bu arada Hacı Cafer Allah razı olsun gerekli görüşmeleri yaptı. Baya böyle bir git gel yaşandı. En sonunda e, bugün görüşmenin sonucunda önümüzdeki bu cumartesi, bir dahaki cumartesi yirmi altısında Allah izin verirse inşallah aşuremizi dökeceğiz. Allah'tan bir şey gelmezse. Şimdiden bütün arkadaşlar inşallah gelmeye çalışsınlar. Hem Bursa içi hem Bursa dışı. E biraz sıkıntılı geçti bu devre, bu dönem. Gelgitler yaşandı. Değişik hukuksuzlar oldu, haksızlıklar oldu. E, buradaki emniyetteki arkadaşlar da bu işin farkındalar. Hukuksuzluğun da, hak, haksızlığın da. Ama işte bir üstteki bir emrediyor, bir gizli el var. O gizli el, daha doğrusu böyle bir gizli eller operasyonu var. O gizli eller böyle işte yaparsınız, yapamazsınız. Şöyle olacak, böyle olacak, şu olacak, bu olacak. Bir sürü e, gelgitler oldu. E, sonuçta e, Osman Gazi Emniyet Müdürü olsun, Osman Gazi Kaymakamı olsun, olumlu bir adım attılar. Tabiri caizse onlar ellerini uzattılar. Biz de uzatılan eli dedik ki geri çevirmeyelim. Uzatılan eli reddetmeyelim. Ee, böylece e, Cafer Allah razı olsun e, bu görüşmeleri e, suhuletle böyle yürüttü, gitti, geldi, görüştü, konuştu. İşte onlar e, kendilerince neyin ne olduğunu bildiklerini söylediler. E, onlar da gerekli adımı attılar, öyle söyleyelim. Görüşmelerin daha da detaylanmasına gerek yok. Onlar öyle yaklaşımda bulununca biz de bu konuda yaklaşıma karşılık yaklaşım sergiledik. Allah razı olsun. Bu konuda bir e, şu anda e, söylenilen e, bir olumlu sonuca ulaştı. E, İnşallah bir aksilik çıkmaz, bir sıkıntı çıkmaz. Allah'ın izniyle önümüz bu cumartesi değil, bir dahaki cumartesi inşallah aşuremizi kaynatacağız. Orada hem sohbet inşallah aşure olarak e, arkadaşlar gelecekler, aşuremizi yiyeceğiz. İnşallah böyle bir adım atılmış olacak. E, biraz böyle herhalde e, hareketli günler yaşandı.
E, olacak bu kadar şey. E, onlar biz asla devletle, emniyet güçleriyle karşı karşıya gelmeyi istemeyiz. Karşı karşıya da gelmeyiz. Çünkü onların üstünde de bir e, emreden var. Onun üstünde emreden var. O manada. Çünkü bu işler üç aşağı beş yukarı öyle olur. En tepedeki gizli el emreder. Bunu böyle yapacaksınız der. Aşağıdakiler de bu hukuka uygun değil deseler dahi onlar gene o emrinden geri dönmez. Böyle bir hukuksuzluk yaşanır. Ne yazık ki ülkem adına üzülüyorum, devletim adına üzülüyorum, milletim adına üzülüyorum. Üzüntüm bu. Yoksa aşureyi bugün yapmayız, yarın yaparız. Yarın olmaz, ertesi gün olur. Biz yıl üç yüz altmış beş gün buradayız. Bir yere de gittiğimiz yok. Mevlam bir tayin çıkarırsa öteye doğru yürüyeceğiz, gideceğiz ama öbür türlü Allah sağlık, afiyet verdiği müddetçe biz buradayız.